Merhaba sevgili akrepler. Yakın arkadaşlarınızla olumlu bir iletişim içerisine gireceğiniz bir gündesiniz. Keyifli sohbet ortamları yaratın ve konuyu problemlere getirmeyin. Hafif sohbetler, küçük şakalaşmalar bugünü size keyifli hale getirecektir. Bugün 16 Kasım 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde Koç Burcu'ndaki Uranüs'le kare açı yapacak. Güne huzursuz ve heyecanlı başlayabiliriz. Ani gelişmeler bazı planlarımızı değiştirmemize neden olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha iyimser ve pozitif enerjiler ruhsal olarak rahatlatabilir. İş ve kariyer konularında verimli ve başarılı sonuçlar alabiliriz. Çevremizden maddi manevi destek bulmamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Güneş ve Merkür'le uyumlu görünüm yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi iyi ifade edebilir, verimli anlaşmalar yapabiliriz. Ay 22.53'te boşluğa girecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.